Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ve selleme ve baraka ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظِيمُ. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: خيركم لأهله وأنا خيركم لأهله. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'nın buyurduğu gibi üsve-i hasene, güzel örnektir. Yani yaptığımız bütün işlerin hepsinde örnek olarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi almamız gerekiyor. Yani örnek olarak başka birini almaya ihtiyacımız yoktur. Sıkıntıya düştüğümüzde acaba bu işi yanlış mı yapıyorum, doğru mu? Ne yapacağız? Üsve-i hasene vardır. Güzel örnek olan o da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ı baba olarak ele alabiliriz. Baba oldu. Eş olarak ele alabiliriz. Efendimiz'i tüccar olarak ele alabiliriz. Efendimiz'i arkadaş olarak ele alabiliriz. Efendimiz'i dede olarak ele alabiliriz. Efendimiz'i komutan olarak ele alabiliriz. Resulullah Aleyhissalatu vesselam üsve-i hasene, güzel örnek. Her işte güzel örnek Resulullah Aleyhissalatu vesselam. Çünkü Allah Teala andolsun ki Allah'ın Resulü üsve-i hasenedir. Yani güzel örnektir. Allah'ın Resulü'nde üsve-i hasene vardır. Yani güzel örnek. Hayatımızın her anında sabah kalkıp akşam yatana kadar Resulullah Aleyhissalatu vesselam bizlere üsve-i hasene olmuştur. Yani güzel örnek olmuştur. Bugün sizlerle Peygamber Efendimiz üsve-i hasene olurken aile reisi olarak ele almayı istiyorum. Peygamber Efendimiz eş olarak nasıldı? Hanımlarının nafakasını ödedi. Bir kadın dünyanın en zengini olsa, o kadından daha zengin biri olmasa, kadının nafakası kime aittir? Kocasına ait. Kocası, Araplar der ya, debbir halek derler. Yani şöyle bir tabir kullanır. Yani erkek ne yapacak? Kocasının, şey, erkek hanımının nafakasını üstlenecek. Ee, şöyle buyuruyor Allah Teala: لِيُنْفِقْ ذُو سَعَةٍ مِنْ سَعَتِهِ. Yani kişi zenginse ona göre nafaka, fakirse ona göre, orta yolluysa ona göre ne yapacak? Nafakasını, hanımının nafakasını vermesi gerekiyor.
Peygamber Efendimiz hanımlarının nafakasını zayi etmemiş. Dikkat edelim değerli kardeşlerim. Hanımlarımızı çalıştırmamıza gerek yoktur. Nasıl Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hanımlarına bakmışsa bizler de aynı şekilde hanımlarımıza bakalım ve evlerde bereket olur. Maalesef kadınları çalıştırıyorlar. Çalıştırdıklarında hani biraz daha para geliyor ya. Kadın ne yapıyor? Çalışmak için süslenmesi gerekir. Yeni yeni elbiseler alıyor. Ayakkabılar alıyor. Biliyor, bazı kadınlar günlük kuaföre gidiyor. Açık olan kadınları kastediyorum tabii. Çalışıyorlar. Para eve mi geliyor? Hayır. Para giysiye gidiyor, süslenmeye gidiyor, parfüme gidiyor ve evde bereket oluyor mu? Hayır. Eve akşamleyin geldiklerinde bir de çocukları varsa erkek akşama kadar yorulmuş. Efendim evin hanımı da akşama kadar yorulmuş. İkisi de işten geliyor. Şimdi erkek normal akşam eve geldiğinde güler yüz bekliyordu. Dinlenmiş, hazır olmuş bir eş beklerken kadın da yorulmuş. Bu sefer ne yapıyor? İkisi birbirine surat asıyorlar. Ee, iş yerinde ikisi de yorulmuş, patlıyorlar. Anlatabildim değil mi? Ya halbuki nafaka erkeğe aittir. Erkek çalışacak, kadın evde ne yapacak? Kocasını bekleyecek, çocukların eğitimiyle ilgilenecek. Maalesef asrımızda o kadar fazla kadınlar çalışıyor ki çocuklarını bile bakıcıya bırakıyorlar. Dadıya yani. Çocukların eğitimini kim veriyor? Anne yerine filanca bakıcı, falanca bakıcı veriyor. Maalesef Allah Teala bizleri e, bu kötü şeyden muhafaza eylesin.